Karşınızdayız.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç
Herkese merhaba.
Babamın
Kafa top
başlıyor.
kupası var.
Bakalım ilk top kimin olacak?
Şöyle babam birinciyi kaybetti.
Ayağının içiyle vurdu. Ve işte ilk gol. Süper gücünü erken kullandı.
var.
Durum
2'de
2-0.
2-0. Çift gol kullanıldı.
kaybediyor babam. Mavili olan babam.
Kafasıyla vurdu. Kalesini gole kapadı.
2-1 oldu.
Metehan
Alacağız bu
Mükemmel bir
Kırsat olan
maçı.
kafa golü.
babam benim Roblox'ta adım Metehan Kırsat.
Topu havada tuttu.
Babuş. Bunu aynı adı
İyi vurdu. Çivi gibi çaktı.
2-2. Yeneceğiz bu maçı. Heyecan yok.
Kurtardı. Çift gol geliyor.
Çift gol yemeyelim yeter.
Sektirerek
3-2 öndeyiz, evet. Tribünler coştu.
nereye gitti bu oyuncu? Boşa özel güç harcama
Bunlar o.
3-3 oldu.
ağlarını temizledi. Alttan gol amaçlıyor.
4-3 öndeyiz. Çok çekişmeli bir maç.
Gol gol! Vücudunu siper ediyor adeta.
5-3 oldu. Evet Metehan Bey. Maç hakkındaki yorumlarınız.
Yukarıdan gol peşinde. Ağları deldi.
Babam
Nasıl gidiyor maç?
45 saniyeyi geride bıraktık.
kazanıyor. O yüzden babuş tutuyorum.
<laughs> Kaybetsen beni tutmayacağım mı?
Havadan vuruş.
Ha?
Kapanmayacak
Kaybetsen beni
Yok yine
bir fark yok.
tutmayacağım mı?
de seçeceğiz.
Maç daha bitmedi.
Yine de öyle dedim.
Kafayla topu uzaklaştırdı. O kadar kolay değil dedi. Top ağlarda ve gol.
7 oldu.
Fark açıldı. Ama süper güçler hala
Bu benim kanalım.
8 oldu.
90'a taktı.
Babuş.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Kendi telefonundan çekiliyor çünkü bizim YouTube kanalımız aynı.
Süper güçler hala var. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol peşinde.
9 oldu.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Bir önceki videoda ben çekmiştim.
Her şeyi kurtarıyor.
Benim telefonumdan.
Her şeyi.
10 oldu. Çok eğlenceli.
Vuruşuyla gol geldi.
Kazanınca daha da eğlenceli
O yüzden
Üstten gol peşinde.
oluyor.
13
İnanılmaz bir gol.
14.
Nefis.
asla babuşka
Hakemin düdüğü çalmış.
11 oldu.
Nasıl bir şut.
kazanıyor.
İyi vurdu.
Kendine güvenenlerle maç yapacağız.
Vücudunu siper ediyor adeta. Son saniyeler.
Oyunda iddialıyım.
Top neredeyse tribünlere gitti.
Ve galibiyet geldi.
Hakem maçı
Yükleyip bizle oynamak
Herkese iyi akşamlar.
bitirdi.
istiyorsanız Metehan Kırsat yazın.
Bekliyoruz. İyi akşamlar. Reklamımızı kapatalım. Galibiyet geldi.
Karakterlerimizi de gösterelim mi?
Evet, karakterlerimize de bakalım.
Bu.
Yükseltmeler var. Birazdan onları yapacağız.
Bayağı karakterimiz var.
Elmasımız, altınımız. Seviye atlamaya az kaldı. <clears throat> 60 binden fazla taraftar yaptık. Kısa sürede başardık bunu. Sevdik oyunu. Herkese iyi oyunlar. İyi akşamlar.
Görüşürüz.